Arkadaşlar mabros, hoş geldiniz. Bugün mabros'un Brawl Stars hesabındayım. İlk önce şunu bir toplayalım. Daryl'ın videosunu olsun. Evet arkadaşlar. Şimdi dükkandaki beş efsane yıldız açalım. Oo, Leon olmuş, tamam. Birincisinden ne çıkacak bu mabros'un hesabı? Birincisinden ooo, bu kim? Oo, köpek balığı skin. Ay, köpek balığı balina skin'i çok iyi. Devam. Sıra öbür yıldızımızda. Bu o bu Viking Bull skin'i. E, Üçüncü inşallah efsane karakter falan gelir ya. Skin değil de bize bir karakter gelir bu hesaba. Allah kahretsin ya, yıldız gücü. Yıldız gücünü alacağız zaten Daryl'ın. Lütfen bir efsane karakter. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın ne geliyor. El Primo skin'i.
El Primo!
Oo, El Primo main olarak çok bu skin çok seviyorum ama orijinal hesabımda yok, da burada oldu. Allah'ım. Lütfen bir karakter gelsin. El Primo'nun sevgiler olsun.
El Primo!
Evet. Arkadaşlar toplam ne geldiğine bakalım bir. Karakterlerimize bir şey gelmedi yine. Ama skin olarak yeni skin.
Time for trouble.
Bu
You wanna brawl?
markette de varmış zaten sanıyorsam. Bilmiyorum. Bunun değerine bakalım, değeri. Süper Ender. El Primo'ya gelelim işte. El Primo'nun geldi, hem bu geldi.
El Primo!
Mutluyuz. Başka da Daryl'a tane yıldız gücü geldi diye biliyorum. Evet. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz.